Hepinize yeni bir videodan, hörül hörül bir videodan merhaba arkadaşlar. elli dört elli beş ile dip kazan vuruyoruz. Operatörümüz Alperen, Alperen Karaca. Dip kazanını derin yapıyoruz. Birazcık geriye yatırması lazım o dip kazanı. Ona söyleyeyim. Traktörümüz beygir arttırılmış bir traktör. yüz yirmi beş yüz otuz beygirlere çıkmış bir traktör şu anda. Hörül bir patırtı var sesinde. Normal sesi bu değil. Onu da soracağız birazdan. Bir sıkıntısı var bu traktörün. Pompa, pompasında var büyük ihtimal. Dip kazan vurmasındaki amacı söyleyeyim. Burası ot biçilmiş bir yer. Çok sert toprak. Dip kazana vuruyorlar, onun üzerine büyük ihtimal one way ya da başka bir şey vuracaklar. Traktörümüz Massey Ferguson elli dört elli beş. Beygiri nedir bunun?
yüz yirmi beygir.
yüz yirmi beygir. Beygir ayarlarıyla oynanmış. Pom.
Beygir ayarlarıyla bir on beygir kadar oynandı. Yaklaşık yüz on altı beygirdi. Şu anda
Camımızı kapatabilir miyiz? Hörültü geliyor. Heh.
şu anda yüz yirmi beş beygire kadar yükseltilmiş durumda.
Dip kazanımızı neyle vuruyoruz? iki C diferansiyeli kilitledik.
iki C diferansiyelli, çamur olduğu için pek e, badanaj atmasın diye takvimimizi de koyduk. Şu anda tamamen aşağı pozisyonda.
Bu tarlanın bu kadar sert olmasındaki sebep ne?
Sert olmasındaki sebep e, çok yağmurların yağması ve yüzeyden aşağı tarafa herhangi bir sıvının geçmemesi.
Bu patlatmanın üzerine ne vurmayı düşünüyorsunuz?
Patlatmanın üzerine one way veya e, Cobra, Goble onu vurmayı düşünüyoruz.
Sonra sılajlık mısır ekimi mi?
Sonra aynen sılajlık mısır ekimi Topkon'umuzla birlikte
Çok büyük avantaj. Videosunu izlemişsinizdir arkadaşlar.
kesinlikle like'ladık hatta. Size de tavsiye ederiz.
Şöyle. Dip kazan küçük olabilir ama her traktörün nefesini kesiyoruz. Köküne kadar inik. Topkon videosunda izlemiş olduğunuz beş yüz dekarlık arazinin devamı bu. Az bir yer kalmış, yaklaşık yirmi otuz dekarlık bir yer. Orayı dip kazanlıyoruz. Buradaki ot neden alınmadı?
Oradaki o çamur sebebiyle alınmadı işte.
Kepçenin battığı yer burası mı?
Yok, o yukarıda.
İleride miyiz?
O beş yüz dekarlık olan yerin tamamında.
Tam gaz. Mazotta acıma yok.
yirmi beşe kadar görüyoruz devri. iki C ile kaldırdık. Bir boşa çıktı tabi. Motor içeri biraz ses alabilir. Çünkü pırpır ötüyor. Onun nedeni ne?
Bunun nedeni ne bilmiyoruz.
Benim düşüncemle, benim düşüncem de yok. <laughs> Bilmiyorum. Bir sanayiyi görmesi lazım bu traktörü.
Enjektörler yeni değişti ama tam ayar yapılmadığını düşünüyoruz.
Pompa enjektörü neden değişti?
Mazot e, pisliği yüzünden.
Mazotunuzu koyarken arkadaşlar dikkat edelim kesinlikle.
Kesinlikle. Tülbenti kesinlikle koyalım. Ne kadar temiz olursa olsun veya direkt e, petrol ofisinden mazot almayı deneyelim.
Çünkü bizim kullandığımız varillerde e, şu anda kavak ağaçlarından düşen pamukçuklar var. Ya da toz var. Tozu geçtim, pas oluyor. Siz de gidiyorsunuz onu deponuza koyuyorsunuz. Ondan sonra doluyor, tıkıyor. Motorun çekişini de değiştiriyor bu. Pompalar da bitiyor. Sonra pompayı da değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Kesinlikle bunlara dikkat edelim arkadaşlar.
on beş milyarlık bir masraf açtık şu traktörde.
O sadece pompa mı?
Enjektörler değişti.
on beş milyarlık bir masraf. Sizin beş liralık koyacağınız bir bez için. O yüzden dikkat edelim bunu arkadaşlar.
Aynen öyle.
Traktörümüz Fransız mı?
İngiliz. İngiliz.
İngiliz. Dyna dört. Tam bir boğa. yüz yirmi beygire kadar rakip aranıyor. Operatörümüz çok seri bir operatör. Yıllarını bu işe adamış. Namı değer Alperen Karaca. Bu traktörümüzün elli dört elliden farkı olarak neyi var? Beygiri hariç.
Bu traktörümüzün elli dört elliden hariç e, kuyruk milindeki avantajları var. Kuyruk milinde beş altı seçenek var yaklaşık.
Hangi tür? elli dört ellide beş yüz kırk. beş yüz kırk ekonomi yani yedi yüz elli diye geçen ve bin vardı. Bunda
Evet. Bunda beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi, yedi yüz elli, bin, bin ekonomi var.
her türlü çeşitte baktığınız bu oluyor. Birine düşürürsünüz.
Nasıl?
Traktörümüz böyle de.
Nasıl?
Çekemiyorsa hani diyorum. Şey yapamıyorsa, kuyruk mili zor geliyorsa hani.
Evet.
Ara seçenekleri bol.
Ara seçenekleri bol. Ee, her devirde uyum sağlayabiliyor. üç sıralı sılaj makinesine de e, uygun diyebiliriz. Mısır sılaj makinesine.
üç sıralı mısır sılaj makinesine yüz kırk beygir lazım ama arkadaşlar. Yani bu da normal bir traktör değil. Pompa ayarlarıyla oynanmış deli bir motor. Ben onu da çevireceğini düşünüyorum. Benim bir düşüncem tabi.
İki, iki sıralı sılaj makinesini, bağımsız sılaj makinesini rahatlıkla çevirebilen bir traktör.
Fazla.
üç sıralıyı henüz denemedik ama yakın bir zamanda videolarımızda göreceksiniz.
Yakıt olarak ne söylemek istersiniz?
Yakıt olarak yakıyor. Güzel yakıyor. Ee, pompa ayarlarıyla oynandığı için hem rahat, yani ne kadar basarsanız o kadar yakıyor. Tam çekmem demiyor, evet.
Çekmem demiyor ama. Ortalama tam depo yüz otuz litre alıyor diye biliyorum.
Doğru.
Aynen elli dört elli gibi. Tam depoyla ortalama kaç dönüm yer sürüyorsun?
kırk beş ila elli dönüm yer sürüyor. Ee, tabii bu tarlanın kolaylığından zorluğuna, çamurundan e, rahatlığına göre değişiyor. Mesela kırda e, hemen hemen altmış dönüme yakın çit sürdüğümüz oldu. Ama e, bizim buralarda yani toprak ağırlaştıkça yakıt seviyesi biraz daha artabiliyor tabii ki.
Arkadaşlar mesela bizim elli dört ellide ben ilk geldiğinde daha ayarlar düşmemişken kırk kırk beş dönüm yer sürüyordum. Şimdi yeni, yeni aldığınız traktörden sonra eski biraz daha kendini kullandıktan sonra yakıt düşer. Yakıtı düşmüş hali şu anda elli beş altmış dekara kadar yer işliyor. Bunun farkı bunun pompa ayarlarıyla oynandığı için daha fazla yakıyor. Ha, daha da hızlı işi bitiriyorsunuz. O da ayrı bir şey tabi.
Kesinlikle.
Dörtlü on dörtlü mü takıyorsunuz pullu?
dörtlü on dörtlü pulluğun birinci seviyesi on altılı olarak e, teker rahat bir e, tutuş sağlasın diye daha geniş açmasını sağladık. Onu on altı inçe kadar yükselttik. Diğerleri on dört inçte devam ediyor tabii ki.
Dörtlü pulluğu ne, kaçta çekiyorsunuz?
Dörtlü pulluğu üç A, üç B, zorluğuna göre iki D, yaklaşık e, beş beş buçuk kilometre hız minimum, on iki on üç kilometreyi de gördü tabii ki.
Mesela elli dört elli ile bunu kıyaslamak gerekirse, kıyaslamak biraz saçma ama neyse. Ben de aynı pul, pulluklar aynı arkadaşlar. Benim gittiğim sert toprakta mesela iki B iki C gidiyordum ben. E, elli dört elli beş iki D üç A arası gidiyor. Bayağı bir fark var arasında.
Ee, tabii vites seçenekleri arasında şöyle bir avantajımız var. otuz sekiz kilometre hıza çıkıyor bu traktör. Ve e, düşük bölücüleri biraz daha az bölüyor tabii ki. E, elli dört elli kırk beş kilometre hızla gittiği için vites bölücüleri biraz daha aralıkları fazla olduğu için hemen hemen benim iki D'm onun e, iki B, iki C'si gibi. Bunu da burada belirtmek isterim tabii ki.
Bu bilgi için teşekkürler. Bunu ben bilmiyordum.
Tabii ben rahat duracağımı sanmıyorum da.
Traktörümüz kaç model?
Traktörümüz iki bin on bir model, e, dört bin üç yüz saatte, e, iki bin dört yüz saatken bize geçti. Yaklaşık üç sene oldu ve traktörümüz dört bin üç yüz saatte şu anda.
üç senede ortalama iki bin saat mi yaptı? iki bin beş yüz.
üç senede iki bin beş yüz saat yaptı, evet.
Dip, dip kazanımız şasiye kadar gömük arkadaşlar. Ben elli dört elli ile dip kazan çekerken iki B ile gidiyordum. Şu anda iki C ile gidiyor. Ama toprak çok sert, buradaki toprak. Bol yağış aldı. Toprağı çok sıkılaştırdı ve çamur var dibinde. Çok e, teker de malum oto dokunuyor. Biraz da biraz önce yağmur yağdı. Kayıyor. Traktörümüz yoksa iki D'yi de görecek.
iki D'yi görüyor da e, yakıt bazında biraz daha farklı yakar diye iki D'yi göstermiyoruz şu anda. Ve şaseye kadar gömülü olduğu için e, çekme konusunda biraz sıkıntılarımız oluyor, evet.
Biraz da dışarıdan şunun sesini verelim. Bunun sesini isteyenler çok oluyor. Beni duyamıyorsunuz biliyorum. İçim titriyor. Toprak çamur. Motoru da yarıyor malum. Ama traktör dediğimiz gibi çok sağlam bir traktör. Güçlü. yüz yirmi beygire kadar rakip aranıyor. Fark etmez, John Deere'ymiş, Deuz'muş diyorlar. Yani ben demiyorum. Burada bir tane de tilkimiz var arkadaşlar. Bana bakıyor, gülümsüyor. Hayırdır inşallah. Pist. Kaçmıyor da ya. Bakıyor. Neyse. elli dört elliden içeriye daha fazla ses alıyor. Bunun nedeni ise elli dört elli daha fazla bağırıyor arkadaşlar. Pardon, elli dört elli beş daha fazla bağırıyor. Umarım videomuzu beğendi, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.